Merhaba. Biz 3,5 saattir hala şeydeyiz.
Bizim karanlık şaka mı?
Yoldayız. Biz çok esmerleştik. Erikli şeyinden sonra, tatilinden sonra.
Ya 4 saattir adaya gitmeye çalışıyoruz. Ben 4 saatte İstanbul'dan İstanbul'a gitmiştim. <laughs>
Şöyle bir şey oldu. Biz bir saat uyuduk. Hatta 1,5 saat falan uyuduk. Sonra uyandık.
Ben uyuyamadım, sürekli kalkıyorum.
Çok rahatsızdık koltuklar. Neyse şimdi geminin koltuklarını tartışmayacağız. Geminin koltuğu ne kadar rahat olabilir ki? Hala gidiyoruz yani, bir türlü varamadık. İnşallah Avşa'ya gideceğiz. Bakalım. Aa, burnum kabuklanmış. Bizim her tarafımız kabuk atıyor.
Sırtım yanıyor.
Nur'un sırtını <laughs> göstereyim.
Sırtım kabuk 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 olmuş.
Şuradan göster. Nur şuradan şöyle bir soyulma aşamasında deri değiştiriyor.
Değil.
<laughs> Oho, nasıl yanmış.
Aa, öyle böyle değil. Yüzüme bakın.
Benim de yüzüm şu an o şekilde.
Evrim değişiyoruz. İlk halim son halim şuraya.
Saat 5'te uyandık bu arada. Hazırlandık, 6'da yola çıktık.
Ve saat kaç?
8:20 gibi buradaydık. 8.30'da tam tekneye bindik.
10 geçiyor, 10 geçiyor.
9'da kalkacak diye. Bindik, sonra 9:10 gibi kalktı.
9, 10'da 10 gibi kalktı.
Sonra biz burada biraz oturduk yarım saat kadar. Sonra içeri geçtik. 1,5 saat orada uyuduk. Sonra uyandık, buraya geldik. Marmara Adası'nı <laughs> yeni geçtik.
İki ada geçti.
Hala Avşa'ya gidiyoruz yani.
Hala bu adaya gelemedim.
İnşallah gideceğiz. Sonunda gemiden indik.
Şükürler olsun.
Sonunda.
4, 3,5 saat sürdü.
4 saat sürdü. Hemen hemen 4 saat sürdü.
<laughs> Bu da benim adam.
Biz Erikli'de böyle yandığımız için bunlar olabilir. Nur sırtını göster kızım.
Çok bakmayın.
<laughs> Neyse işte biz şimdi yüzmemiz yetmiyormuş gibi tekrardan bir havuza gideceğiz.
Böyle kapatamıyorum.
Havuzdan önce bir dışarıda denize bakacağız.
Havuz o kadar yakmıyor ki. Deniz zaten yakıyor.
Aynen. Oteldeyiz.
Odamız böyle kısa bir
Ya şurası benim yatağım, şurası Nur'un yatağı. Onun haricinde arka tarafta lavabo, annem babamın odası var.
lavabo. Arkada da annemlerin odası.
Şu tarafta balkon var. Orayı akşam çekeriz.
Bu da burada.
Balkon havuzu denizi görüyor. Meryem de burada. Ondan sonra ne diyecektim? Ha, biz otele gelmeden önce markete uğradık. Alacaklarımızı aldık. Çünkü sadece kahvaltı dahil burada. Akşam yemeği yok.
Mix menüler de güzel değil.
Aynen, fix menüleri güzel değil. Onun yerine biz akşamları noodle falan yaparız diye düşündük. Bakalım. Ama otel şeyleri çok iyiydi. Resepsiyon falan çok iyiydi. Çok beğendik.
3 kere odamı değiştirdim.
Odamızı değiştirdik çünkü havuzu görmüyor diye.
Dedim o havuza bakacak.
Şimdi görüyor. Biz havuza ve denize kaçarıp diye.
Şimdi hem denizi de görüyor bu arada. Çok görmüyor ama öbür taraflar 2 kişilik olduğu için veremediler.
Aynen.
Biz 4 kişi kalıyoruz.
O zaman size öpeyto.
Ama buna bakın. Bye bye. Evet.
Denize geldik. Otel hemen arkamızda.
Dedik ki otele gitmeden bir denizin suyuna bakalım. Çünkü buranın suyunu övüyorlardı. Yoldan gelirken de şey dediler hep hani yosun var falan filan ama yosun yok. Su çok temiz. <laughs>
Evet, su yine temiz yani. Bakın.
Ama biz tabii havuza gideceğiz. 3 gündür denize gittik. Amele gibi yandık zaten. Daha yanmak istemiyorum.
Zaten 4 gündür Erikli'de giriyorduk.
Su ılık.
O yüzden şimdi havuza girelim.
Bu arada söyleyeyim mi? Suyu çok ılık Erikli'de biz o soğuk suyun içine girmek için can atıyorduk.
Alır mı?
Bu sığlık mı ve temiz bu arada. Bence girebiliriz buraya ama bugün değil.
Bugün değil, yarın gireriz. Bugün havuz yapalım.
Bugün değil. Işıklar varmış. Akşam buraya böyle turlamaya gelebiliriz.
Aynen. Böyle.
Şimdi havuza gidiyoruz.
Biz havuzdan çıktık. Duşlarımızı aldık. İyice bir yüzdük. Nur şimdi bize yemek yapıyor akşam. <laughs> Bir yerde oturduk. Nur'un noodle yapmasını bekliyoruz. Olsun.
Ada büyüyor.
Nur'un adası büyüyor.
Ada büyüyor.
Aa, benim kolyem.
Aha.
Benim kolyemi takmış.
Allah Allah.
Video kapansın sonra bir kavga.
Bana bak ya.
Botoks yaptırdı bir siz. <laughs> Ondan öyle.
Nazar.
Yemeğimizi yedik. Hazırlandık. Birazcık dolaşmaya gidiyoruz. Nur'la babam önden gidiyor. Nur hiç videoya dahil olmuyor değil mi?
Arkamı çekme. <laughs>
Bayağı bir rüzgar var. Denize bayağı dalgalanmış. Tam öyle şöyle girecek zaman. Öyle yani. Orijinal fönlü gibi olduk çünkü <laughs> rüzgar bırakmıyor yani.
Evet. Çok güzel fotoğraflar çektim.
Evet, bir de rüzgar bıraksaydı daha güzel olabilirdi. Denize bakın.
Ama bak işte bu şekil sabahtandır suratımda su geliyor.
Aynen, fotoğraf çekerken sabahtan suratımıza şap şap.
Kombinlerimiz de şöyle.
Nur'un da böyle.
Evet.
Rüzgarda biraz zor yürüyoruz şu etekle ama olsun.
Sabahtan arka böyle tutuyorum etekleri.
Olsun. Çok dalga geliyor.
Şey yapmasın. Bakalım görmesin diye.
Neyse.
Evet.
Biz bayağı bir yürüdük ama nereye yürüdük?
<laughs> Oğlum kapkarayım mı?
Biz
<laughs>
Altınkum bölgesindeyiz. Altınkum bölgesinde de yaşlı kesim var komple.
Yok.
Ve biraz sessiz.
Evet, biz zaten sadece buraya yürüdük.
Yani biz adanın diğer tarafındayız. Eğlenceli olan tarafın diğer tarafındayız. Buraya yürüdük, dolaştık, gördük.
Dondurmamızı yiyoruz. Yarın da o eğlenceli kısma gideceğiz.
Akşam gideceğiz ama gece. Gece daha eğlenceli oluyor.
Şimdi geri otelimize dönüyoruz.
Aynen. Biraz yürüyeceğiz. Günaydın. Bugün ikinci gün. Şu an kahvaltı yapıyoruz. Sonra hazırlanıp havuza falan ineceğiz. Kahvaltımız böyle. Nur birazcık yaralı. <laughs> O yüzden onu gösteremiyorum. Olsun.
Bugün sadece denize gittiğimizi <laughs> videoya almışız. Denize gittik biz, ondan sonra havuza girdik. Bayağı bir yüzdük. Sonra çıktık.
4'ten 4'e kadar yüzdük. Sonra yukarıya geldik.
Uyuduk.
Oturduk oturduk, ne yapsak ne yapsak. <laughs> Sonra 5'te uyuduk. 7'de kalktık. <laughs> Hazırlandık.
Hazırlandık.
Şimdi de gideceğiz. Önce yemek yiyeceğiz.
Avşa merkeze gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Sonra gezeceğiz, bakacağız.
Sonra dolaşacağız.
Aynen.
Evet.
Kombinlerimizi yolda gösteririz. Şimdi çünkü oturuyoruz.
Evet.
Yolda gösteririz. Böyle.
Bye bye.
Bye.
Evet.
Biz şimdi çarşıya geldik. Yemek yiyeceğiz. Açık sulu yemek tercih ettik çünkü çok güzel görünüyordu.
Ama çok konuşmayacağız çünkü telif yiyebiliriz. O yüzden bundan sonra sesini kısacağım.
Arkadan çok müzik çalıyor.
Konuşmuyoruz.
Kafeleri yazıyorum tek tek.
Evet, şimdi yürüyoruz.
Evet, bayağı şu an çarşıda yürüyoruz kızlar.
Gelen geçen çevir. <laughs> Biz doyduk yani. Göbeğimiz çıktı, hala çağırıyorsunuz. Doyduk. Evet.
Telif yer miyiz bilmiyoruz ama şu an Barlar Sokağı'ndayız.
Sahilde falan fotoğraf çekindik. Ondan sonra bir de öbür tarafa doğru yürüyelim dedik. Barlar Sokağı zaten merak ediyorduk ve şu an oradayız. Ama yine çok konuşamayacağız çünkü her yerden ayrı bir müzik çalıyor.
Bir sürü müzik geliyor. Yine sahildeyiz. Öyle yürüyelim bakalım, görelim. Tüm kordonu dolaştık. Çok güzeldi. Bu arada burada dondurmalar.
Güney yönünde ilerleyin.
Google Maps açık, bir dakika onu kapatalım.
Çok uygun.
Burası bayağı dondurma konusunda uygun. Güzel.
Ve çok güzel tadı.
Evet, tadı da çok güzel. Nereden çıkıyoruz? Öyle mi böyle mi?
Nereden çıkıyoruz?
Bence böyle. Çıkabiliyor muyuz orada?
Tamam, çıkalım.
Ya.
Dudaklarım yanıyor. Alerji oldu. <laughs> Alerji.
Hayır, botoks yaptırdılar.
Evet.
Yeni bir günden merhabalar.
Dördüncü günden merhaba. Şimdi ne yapıyoruz?
Ben böyle kenara göbeğime geliyorum.
Yürüyoruz. BİM'e yürüyoruz. Dün gece bir esmiş. Bir esmiş. Çok güzeldi.
Ben bir an yağmur falan yağacak sandım.
Tabelası var ama kendisi ben görmüyorum.
<laughs> Ben de görmüyorum.
BİM'in tabelası var ama kendisi. Biz de şey sanıyoruz hani BİM'e gideceğiz, içeceğimizi alacağız, ondan sonra oturacağız da BİM yok.
Aa, harbi yok.
Çok uzak mı acaba?
Yani kilometre metre yani benim burada olması lazım.
BİM'in tabelasını görünce hemen yanımızdadır falan sanıyorduk. Meğersem ters yönden 800 metre yazıyor.
Tersi yazmışlar ama ya. İnsan önünde yazar değil mi? Bir de aşağıya gösteriyor, ileriyi de göstermiyor ki.
Biz nerede olduğunu biliyoruz bu arada. 800 metre ileride nerede olduğunu biliyoruz.
Böyle açlar. Ama yanlış yere gösteriyor.
Ama yani biz burada sandık. Kocaman tabela koymuşlar. O kadar mutlu oldum ki dedim ki hani böyle gideyim bir şeyler alayım falan diyordum ama mümkün değil.
Ve benim öbür tarafta bu arada. Bu tarafta değil yani.
Malum markete <laughs> gittik. Bayağı yürüdük. İçeceklerimizi de aldık. Şu an sadece yürüyoruz.
Öbür tarafa gittik yani. Orada yokmuş market bir şey yani.
Ta şöyle arkaya gittik.
Dolandırıldık. 2 gündür de orayı arıyoruz. Domates gidip alırız mı?
Market çok yakın falan diyoruz. İyi ki hani şimdi gittik gördük, yoksa akşama bayağı yürürdük. Olsun.
Zamansızlık en başta. <laughs> Konser veriyoruz.
Manifest dinleyin. Manifest güzeldir. Havuzda, denizde görüşürüz. Bugün ikisini de yapmayı planlıyoruz.
Evet. Evet. Biz otele gittik sonra.
Bizim kudurukluk şaka mı?
Sonra bizimkileri aldık. Şimdi gidiyoruz. Önce meydana gideceğiz. Bir sabah gündüz gözüyle görelim. Ondan sonra ben en son denize girmeyi düşünüyoruz.
Ondan sonra ne yapacaktık ya? Denize gireceğiz.
Denize gireceğiz.
Sonra gelip bir tur da havuza gireceğiz. Çünkü neden?
Sonra odaya çıkacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Akşam belki kafe yaparız biz. Bız.
Ben bir tane kafe beğendim. Biz kendimize dünden <laughs>
Yine dondurma yemeğe.
favori dondurmacımızı bulduk. Gerçekten çok güzel yapıyor. Aldık, şimdi gidiyoruz.
Migros'a gideceğiz.
Aynen.
Ondan sonra bizim oradaki denize gideceğiz. Buradaki beğenmedik ya.
Çok insan var ve biraz kirli.
Bizim otelin denizi daha güzel.
Bizim otelin denizi daha temizdi. Az daha yosunluydu.
Evet.
Hatta yosun çok burada var. Biz havuzdan çıktık, kulaklarımız <laughs> duymuyor.
İkisinde de su var.
O kadar dalıp dalıp çıktık ki.
Çünkü birbirimizi boğduk.
Aynen.
Biz geç kaldık.
Biz otele geç kaldık. Biz marketlere geç kaldık. Şaka.
Yanıma mı?
Şimdi otelden çıktık.
Şu boynumdakiyle buranın renk farkı belli oluyor.
Nur'un renk farkına bakın.
<laughs> Hepimiz aynıyız.
Şimdi otelden çıktık, şey yapacağız.
Hadi gidiyoruz.
Markete gideceğiz. Çünkü bu akşam çiğ köfte yemeyi planlıyoruz. Çiğ köfte falan alacağız. Aşırı rüzgar var ya. Ondan sonra tekrar otele geri döneceğiz.
Evet.
Hazırlanıyoruz. Dışarı çıkacağız.
Nur hazırlandı, ben kaldım ya.
Bakayım kombinimi şöyle. Takımı takacağım. Ben makyajımı kapatıcı falan sürmedim.
Ben komple makyaj yapıyorum.
Bana. Şimdi takı takacağız.
Ben makyajımı yaptıktan sonra takı takacağım. Kamerayı öyle bir yere sabitledi ki aynada tam kendimi gördüğüm yere sabitledi. <laughs> Şu an kendimi de görmüyorum. Makyaj yapmaya çalışıyorum. Olsun.
Şu da şurada kalsın.
Bu arada 2 gündür akıl etmedik buraya sandalye koymayı. Daha yeni akıl ettik.
Hangisini yüzüme süreyim?
Ya ben dedim, annem geldi.
Şu an video çekiyoruz ama ablacığım.
Sandalye koydu oturdu buraya. <laughs>
İyi yaptı. Kadın akıllı, kadın zeki. Senin gibi salak mı?
Ben dedim tamam. Bir şey diyeceğim, hayatım buradaymış. Çok kötü oldu. Şimdi bu o kadar çok karışık ki.
Ben farları renkli yapmayı düşünüyorum bu arada farımı.
Ne.
Bir şey değil mi? Bu reklam olmaz bence. Bu allık tam fiyat performans ürünü ve çok güzel bence. Uzun süredir kullanıyoruz, değil mi?
Kendi manimiz ama.
Kendi paramla aldım.
Kendi manimiz. Ben kilo olmuşum. <laughs> Yemin ederim tatile çıktığımızdan beri şu. Tur yaptık, turdan sonra verdik ama şimdi
Biz normalde diyetteydik. Tekrar aldık.
aldık.
Olsun.
Bunu taksam mı?
Güzel beyaz oldu aslında. Ama altın şey seni. Boncuk boncuk ya.
Zaten taş ya, o yüzden. Düz bir şey takayım.
Ve mezuniyetim yaklaşıyor. Ben böyle yanığım bu arada. Her tarafım yanık.
Anne benim omuzlarım dayanmış.
Her tarafım. Ay allık körlüğü basacağım. Zaten sıcaktan yanaklarım yanmış ama ben hala allık körlüğü yaşıyorum.
Annem ne takmış? <gasps> Uy. Ay bunlara bakın.
Nur yere düşüren alır mısın?
Yere ne düştü ki? Bakarım birazdan şurada.
Takı düştü. Öyle yani, biz bir hazırlanalım. Ben bir hazırlanayım, sonra gelelim. Gelen Z, kapıdan Z.
Aynen Z. Evet. Hazırlandık. Bizimkileri odada bıraktık. <laughs> Ve biz gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Artık onlar ne yapıyorsa ister otursunlar, ister gitsinler.
Burası çok karanlık.
Bizi ilgilendirmiyor.
Gezsinler.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi.
Koşarak ki ben yere yapışayım.
Işık açılsın diye. Bayağı yürüyeceğiz. Ha, makyajım daha çok belli oluyor böyle. Biraz fazla esmer olmuş olabiliriz. Evet, bir yer bulabildik.
Tatlı bir yere geldik. Bence tatlı. Çünkü Altınkum çok emekli yeri.
Yani buraya göre küçük bir yer tabii ki. Ada burası. Çok bir şey beklemeyiz.
O yüzden pek bir yer yok. Avşa'nın merkezinde değiliz. Buraya geldik. Bence tatlı ve güzel bir mekan. Böyle.
Yani evet, kötü değil.
Sonunda kahvemiz geldi.
Bunu nereye sabitleyeceğim bilmiyorum. Biz önce waffle ve çay istemiştik. Waffle makinesi bozulmuş, olmamış.
Kahveye döndük.
En son her zamanki gibi soğuk kahveye döndük. Neyse, yapacak bir şey yok. Olsun, buna da razıyız değil mi?
Bakayım.
Mekandayken keşke yapmasaydım bunu ama yapacak bir şey yok. Mekanı kötülemek istemiyorum. Mekan iyi çünkü iki yaşlı teyze işletiyor. Yani yaşlı dediğim bir tane yaşlı, bir tane de hani orta yaşlarda bir abla işletiyor. Bir tane de büyük ihtimalle kocası. Yani biz waffle ve çay istemiştik önce.
Ben beğenmedim.
Waffle makinesi bozulmuş. Çok özür diler, işte kusura bakmayın falan dediler. Önemli değil. Olur öyle. Ama soğuk kahvede
Kahvesi yarısı köpük, diğer yarısı süt. Bir karıştırayım dedim kahve, bir karıştırdım kahve eriye çöktü.
yani bunun olmasını istemezdim. Bunun yerine evet, fiyata göre kötüydü bu arada.
Fiyatına göre kötüydü.
Pahalıydı çünkü.
Bayağı.
İşletme güzeldi.
Ya işletme yani.
<laughs> İçecekler kötüydü. Bunlar da şey, emekli yerinde şey bekliyor. Yani <laughs> disco bar bekliyor. Altınkum'dasın, tam Avşa'da değilsin. Ne bekliyorsun ki? Neyse olsun. Günaydın.
Bütün videoyu bitirmeyi unutmuşuz.
<laughs> Dün otele geldik yürüyerek. Biraz dolaştık, biraz oturduk. Sonra otelin havuzun başında da oturduk. Sonra odaya çıktık, bayılmışız. O yüzden videoyu bitirmemişiz.
Vay.
Yeni uyandık, saat 9 falan. Şimdi gideceğiz, kahvaltı yapacağız. Öyle yani. Nur.
Beni
Biz yine havuzdan çıktık.
Çikolata erimiş.
2 saattir voleybol oynuyormuşuz havuzda. Hiç fark etmedik. Yeni bir aileyle arkadaş olduk. <laughs> Voleybol oynuyorduk.
<laughs> Yeni kankalarım.
Aynen. Şimdi tekele gideceğiz. İçecek alacağız kendimize. Yürüyelim bakalım. Bir 20 dakika gidiş, 20 dakika dönüş.
Çikolata erimiş.
Bakalım. Aa, oynarken Meryem bizi çeker, onun videosunu ekleriz bu arada. Güzel olur. Biz tekelin oraya gittik. İçeceklerimizi aldık.
Dondurmamızı yedik.
Dondurmamızı yedik. <laughs> Ve otele gidiyoruz. Otel daha 500 kilometre ileride.
Biz otele geç kalacağız.
Yok be.
Ya o kadar da yürüme mesafesinde 1,5 kilometre falan var arada. Yürüdük.
Dönüş kaldı, az kaldı.
Otelde şurada mavi bir şey var.
Oteli görüyorum ben uzakta.
Belki görüyorsunuzdur. Mavi yunus balığı falan. Heh, oraya yürüyoruz işte.
Orada. Az kaldı.
Nasıl güzel yapmış mıyız? Yani şeyden farkımız yok zencilerden artık.
Gerçekten.
Olsun, biz böyle kendimizi bronz seviyoruz.
Dün otelin aynasını
Kışa doğru zaten bir tık daha açılıyorum. Sonra kıştan yaza girişte kendi ten rengimi oluyorum.
kışa doğru ben de açılıyorum da kışa girene kadar.
Sonra yaza girer girmez. Bak, Haziran'a adım atıyoruz ya. Tekrar bu hale geri dönüyorum. Olsun.
İnsanlar bronzlaştırıcı sürüyor. 40 saat yatıyor şezlongun üstünde. Yanmıyor.
Biz 2 saat güneş görelim böyle kapkara.
Biz güneş kremini
Konuşamadım.
Bocası. İşte onu yapalım.
Bodosluyoruz.
Bir bakıyoruz kapkarayız.
Aynen. Çok bir şey yok. Şimdi saat 7. Akşam 7:20 falan. Biz üstümüzü değiştirdik. Makyajımızı yaptık.
Ya ben değiştirmedim bana.
Havuzdan çıktık. Nur pijama giydi yine.
<laughs> Pijamamla geldim.
Yemek yemeye buranın Altınkum'un merkezine gidiyoruz. Burada herhangi bir restoranda yiyeceğiz. Öyle yani.
Ne bulursak artık.
Şuradaki renk farkına bakın.
Omuzlarım yanıyor. Yeni geçmişti, çantamı koyuyorum ya yine yanıyor.
Benim de omuzlarım tekrardan yanmaya başladı.
Ve yine kızardı.
Bir de benim 4 gün sonra mezuniyetim var.
Bakın yüzüme. Böyle yazık.
4 gün sonra mezuniyetim var.
Ben de mezunun kız kardeşi olarak yanmamam lazım.
<laughs> Yanmamak için biraz geç kaldık.
<laughs>
Çünkü yandık, mahvolduk. Kül olduk ya. Şuraya bak. Şuradaki renk farkına bak.
Saat 7 olmasına rağmen hala güneş var mesela. Bu güneş bile yakıyor.
Olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun Meryem. Yemeğimizi yedik. Dondurmalarımızı aldık.
Yine dondurma yeriz.
Bu sefer dondurmamız farklı. Buradaki bir dondurmadan aldık. Ama bu da güzel. Beğendik.
Evet, bu da güzel.
Ve ben şöyle bir kendime nazar boncuğu yaptım. Çikolatayı direkt üzerime damlattım.
<laughs>
Olsun.
Daha temizim.
Nur bu arada sen de temizlesin. Tişörtün alt tarafında leke var.
Ne?
Konuşamadım.
Olmuş olabilir, kirlenmiş olabilir.
Böyle deniz manzaralı. Öyle yani. İlk defa bir adada kalıyoruz ve güzel.
Çok güzel.
Çok güzel bir his.
Favori adam oldu. <laughs> Sanki bir sürü adam var.
Yani.
Ben karayım.
Gelme.
Nay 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 nay. Şimdi daha kara yarışına girdik. <laughs> Ona göre yanıyoruz yani.
Ben kazandım. Mercan koydu diyenler beğeni.
Apamızdan yüz olarak ben.
Ay ben.
Yüz olarak ben.
Ay ben.
Vücudumu açayım mı? Ha?
<laughs> Ben o vücudumu nerede rastladım?
Açayım mı? <laughs> Ama benim vücudumda bir şey yok ki.
Ay, ay. Otele gitmek yerine sahilde çekirdek yapmaya karar verdik.
Evet.
Değil mi? Melo'ya salla. Oteldeki son günümüzdü toparlandık, hazırlandık, her şeyi hallettik. Eşyaları bindirdik arabaya. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Kahvaltıdan sonra yola çıkacağız. Saat daha 9 falan herhalde. Avşa'dan da bu kadar. Bu videonun da sonuna geldik.
Evet. Bugün son günde kahvaltı yaptık. Şimdi yola çıkacağız.
Beğenip abone olmayı unutmayın. Bizi takip edin.
Bye bye.